Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu sizlerle birlikte çok güzel bir dağ bisikleti turu yapacağız. Kamplı bisiklet turu yapacağız. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bahar geliyor, ağaçlar canlanıyor, kuşlar ötmeye başladı ve ben de bunu hissetmek için şöyle sola bir tura çıkmak istedim ve hazırlandım. Şimdi size bisikletimi de şöyle göstereyim. Carraro Big 1029 MTB bisikletime bagaj takmıştım. Buradaki çantalar zaten kanalda incelemesi falan var çoğunun. Oradan izleyebilirsiniz. İşte heybelerimi koydum. Çadırımı koydum. Üst tarafta tripod, orta çanta, kokpitimiz de bu şekilde. Yani bu konseptle artık güzel bir tura çıkacağız. Biga'dan ayrıldım. Şimdi yolculuğuma ana yoldan devam ediyorum. Yaklaşık bir 4-5 kilometrenin ardından köy yollarına gireceğim ve oradan bir daha trafikten uzaklaşacağım. Aslına bakarsanız bugün yola geç çıktım. Sabahtan kargo işlerim vardı. Onları halledeyim, diğer işleri halledeyim derken saat 1 oldu ve hava 7.30 civarı kararıyor. İşte ben de hızlı bir şekilde yol almaya çalışıyorum. Çünkü karanlıkta çadır kurmak istemiyorum. Bugünkü toplamda sürüşüm 35-40 kilometre civarı olacak. Bakalım. Buraya evler yapmaya başlamışlar. Artık hemen hemen her yerde bu evleri görebiliyoruz. Hadi bakalım devam edelim.
Yolculuğumun ilk çeyreğini hemen hemen bitirmiş oldum. 15 kilometre geldim. Daha yarısına gelemedim açıkçası. Biraz daha yolum var. Daha önceden kanalda da videosunu yayınladığım bir tur yapmıştım buraya. MTB bisikletimle, yine bu bisikletle. O zaman da tekrar dağlara tırmanmıştım ama şuradaki Yeşilköy'den çıkmıştım. O videoyu da izlemek isterseniz işte buradan ya da şuradan bağlantı bırakırım, ulaşıp izleyebilirsiniz. Gayet keyifliydi. Şimdi ben buradan alt yoldan devam edeceğim. Koca yollar geliyor dibinden geçiyor ya gerçekten. Sanki tır döndürüyor anasını satayım. Oh, hadi bakalım. Güneş yavaştan ısıtmaya başladı. Bugün hava sıcaklığı 22 dereceye kadar çıkacaktı. Muhtemelen çıktı. Çok terlemeye başladım. Ve şimdi biraz su içeyim. Aslına bakarsanız yolun eğiminden de anlaşıldığı üzere tırmanıştayım. Biraz daha tırmanacağım, sonra ineceğim ve düz bir şekilde yola devam edeceğim ama önce şu tırmanışı bitirmem gerek.
Sürüş yaptığım bölgenin ismi 40 Geçit diye geçiyor. Yani muhtemelen zamanında 40 tane bir geçit olduğu için bu isim verilmiş ama hala da değişmemiş. Burada ılıca su var. Yani termal su var. Ve hemen sağ tarafta gördüğünüz yerde de bir termal turizm oteli var. Bölgede kaplıcalar meşhur. Ama hiç buraya girmedim açıkçası. Geldim gittim ama öyle bayağıdır durmadım. Burada süs havuzu falan var herhalde. Ya da termal havuz. Vay be, orada keyif yapıyorlar. Ben de burada keyif yapıyorum. Uzun bir tırmanışın ardından artık iniş vakti. Bölgede bulunan İnovalar köylerine geldim. Bu köyler aşağı İnova ve yukarı İnova diye geçiyor. Zaten şu an görüyorsunuz drone görüntülerinden. Ve artık inişe geçiyorum. Tırmanışım bu kadardı. Ve kısa bir süre sonra da artık daha da toprak yollara gireceğim. Bu yoldan da uzaklaşacağım. Yani düşündüğünüzde ana yoldan çıktım köy yollarına, köy yollarından çıktım artık ara orman yollarına girmiş olacağım. Ve artık da turu da bitireceğiz bakalım. Kamp yapacağım noktaya doğru ilerleyeceğim. Selamünaleyküm, merhaba.
Artık ana yoldan ayrılıyorum. Buradan az önce gördüğünüz çayı takip edeceğim. Bakalım ne gibi güzellikler göreceğiz. Çünkü esas aksiyon burada başlıyor. Bu yol hep böyle patika. Daha önceden gittiğim için bu yolu nerelerden dönmem gerektiğini az çok biliyorum. Ama yine de rotayı çizdim ben. Komoot'tan ara ara takip ediyorum. Kolay gelsin, merhaba. Hoş bulduk. Buradaki halk çok güzel ya. Selam veriyorlar. Çok seviniyorum böyle olunca. Evet. Ara ara böyle su birikintilerini göreceğiz herhalde. Yakın zamanda yağmur da yağmadı ama bakalım. İşte size muhteşem bir ormancı kulübesi. Turumun 30. kilometresindeyim ve orman yolundan artık kamp yapmak istediğim noktaya doğru pedallıyorum. Şimdi daha önceden bizim çok kez geçtiğimiz, keşfettiğimiz bir orman kulübesi var. Size onu göstereceğim. Bakın orman kulübesi burada. Burada hemen alt tarafta şey yapıyorlar. Ağaç kesim stok alanı var. Buraya depoluyorlar. Muhtemelen zamanında bunu da kullanıyorlardı ama şu an tabii çok kullanılır bir tarafı yok. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Bir döşek, işte bir dolap, bir masa. Şöyle de bir çatısı var. Manzarası çok güzel. Özellikle burada işte bir masa var. İşte ateş yakılabilecek yerler. Yani tam kamp yapılabilecek bir nokta diyebilirim. Çok güzel bir noktada ya. Burayı seviyorum. Sürekli gelir. Burada kafamı dinlerim ara sıra. Şöyle dış taraftan da size göstereyim. Buraya kadar gelmişken bir mola verelim, bir kahve içelim. Ondan sonra tekrar yola devam ederiz. Hadi bakalım.
Kahve içtiğim yerden ayrıldım. Şimdi sol tarafımda dere kalacak şekilde Yolindi köyüne doğru gidiyorum. Burada tabi sessizlik hakim olmaya tekrar devam ediyor. Ara ara traktör falan geçse de çoğunlukla kuş cıvıltıları eşliğinde gidiyorum. Turumun bu noktada 30. kilometresinde geçtim. Ama bu yolda çok daha fazlasını yaparım ya. Yol toprak olmasına rağmen birçok yoldan daha düzgün. Onu da söyleyeyim. Yani şehir içindeki o paket taş saçmalığından ziyade bu yollar bana daha konforlu geliyor. Çünkü oturmuş bir toprak var burada. Bakalım böyle gidelim.
Evet. Evet. Yola devam. Burada da bir bina var ama içi boş görünüyor. Oo. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Sağdan geçelim. Ama kötü bir karar mı verdik acaba? Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet, evet. Geçtim. Oh iyi. Şimdi buradan öyle devam edelim. Yaprak takıldı. Güzel. Uzun bir yolculuğun ardından yol indiye geldim. Köy gözüküyor şurası. Şimdi ben şu üst taraftaki yolu kullanacağım. Ve oradan şu dağın üstüne çıkacağım ama bakayım güneş de batmak üzere. Bakalım ne kadar var. Ha, 1 saat 54 dakika varmış, daha var. Oraya çıkarım. Üst tarafta da çadırı kurarım, bir daha dinlenirim. Şurada da ağaç kesmişler ama çıtırtılar gelip duruyor. Neyse. Hadi gidelim.
Yolindi köyünden ayrıldım. Şu an 210 rakımdayım ve 410 rakıma çıkacağım. Yani yaklaşık 3 kilometrede 200 metre yükselmem lazım. Çok rakam değil gibi gözükse de yol toprak ve bayağı kumlar birikmiş. Bazı yerlerde beni ciddi yavaşlatıyor ama gidiliyor. Şöyle manzarayı da göstermek istiyorum. Şahane bir orman yapısı var. Ve bu güzellik eşliğinde döne döne çıkıyoruz işte. Hadi bakalım. Bitecek, bitecek. Tırmanışım devam ediyor. Ara ara tırmanış çok dikleşiyor. Ama bir şekilde çıkıyoruz. Şimdi kamp yapacağım yer çok da uzak değil. İleride bir köy var. Tahtalı diye. Tahtalı köy. Ama ben oraya yarın ulaşmak istiyorum. Kertenkele. Bugün o köye yakın bir noktada çadırımı kuracağım, kampımı kuracağım. Bakalım. Gidiyoruz. Alt tarafta bir dere akıyor. Onun eşliğinde böyle gidiyorum. Ama yoruldum yani artık. Gerçekten. Uzun süredir de öyle kamplı bisiklet turuna çıkmamanın verdiği şey, yüklü sürüş yapmayınca yoruluyor insan haliyle. Alışacağız, yapacak bir şey yok. Manzara şahane değil mi? Size çok daha güzelini göstereyim mi? Burada çok süper bir yapı buldum. Arkamda bir kulübe var. Ben şimdi şu alt yoldan geldim. Normalde buradan Tahtalı köye gidecektim ama bu yapıyı görünce hemen buraya çıktım. Ben bu akşam burada kalırım. Soba var. Hatta şurada yatak matak var ama ben buraya matı serer yatarım. Hatta tüp müp bir şeyler, bir sürü şey var ya. Oo süper. Allah, başka bir şey isteseymişim olacakmış ya. Şimdi tek iş şu bisikleti oradan buraya getirmek olacak.
Yastığımız ve işte pompamız. Matımızı şişirelim. Yemeğimi hazırlama vakti artık. Ne var menüde? Domatesli bulgur pilavım var. Hoşafım var. Yani başka canım bir şey istemiyor açıkçası. Yarın da güzel bir kahvaltı yaparım şöyle proteinli falan, yumurtalı. Şimdi bulgur pilavımı böyle ısıtıyorum. Şurada kekiğim var. Kekikli domatesli bulgur pilavı olacak. Ondan sonra kahvemi yaparım. Gayet güzel oldu. Bu kulübeyi bulmam şansıma gayet beni mutlu etti. Gece çünkü serin olacak. Hava sıcaklığı 8-9 derecelere düşecek. Ama en azından burada ben güvenli bir şekilde uyuyacağım. Bugün gayet güzeldi. Keyifli bir tur oldu. Yani bu kadar keyifli olacağını düşünmemiştim ben. Bölge çok güzel bir yapıya sahip. Ağaçlık, bol tırmanışlı. Hatta buraya tırmana tırmana yaklaşık 420 rakıma kadar çıktım. Normalde başlangıç noktam 30 rakımken bayağı yükseldim yani buraya kadar. Yarın gene yükselişim var. Ondan sonra dik bir şekilde ineceğim. Ama şimdilik bu gece burada dinleneceğim.
Keyfime bakacağım, öyle bir şeyler izlerim, takılırım. Hatta telefon falan çekiyor yani şansıma. Normalde her zaman böyle yerlere denk getiremiyorum. Çünkü manzarası güzel oluyor. Bu sefer telefon çekmiyor. Çünkü iletişim halinde kalmak önemli. Evdekiler haber bekliyor. Şimdi şöyle de bir hoşafım var. Bu hoşafla birlikte de bu yemeği yiyeceğim. Şöyle hoşafımızı bardağa dökelim. Şöyle karışık bir hoşafmış bu. Yani meyve suyu içmektense bunu içmek daha mantıklı. Çok güzel. Sosyal medyadan gelen cevaplara, işte aramaları, her şeyi hallettim ve artık takılma zamanı, ne yapacağım? Film izleyeceğim. Ama öncesinde şöyle bir maden suyum var. Bunu açacağım. Sonrasında şöyle bir bisküvim var. Onu da açayım. Peki bunları açtıktan sonra ne yapacağım? Tabii ki film izleyeceğim. Telefonuma indirmiş olduğum Oppenheimer filmi var şöyle. Onu izleyeceğim. Ondan sonra da yatar uyurum. Güzel bir film. Ödüllü bir film. Ben de çok merak ediyordum. Nasılmış görelim.